Evet arkadaşlar, TYT kitabımızın son ünitesi olan dalgalar ünitesine başlıyoruz. Önce kısa bir konu özeti yapalım. Dalga nedir? Dalga esnek bir ortama aktarılan enerjinin salınım hareketi ile bir yerden başka bir yere iletilmesidir. Dalga hareketi sırasında moleküller iletilmez. Yani madde taşınmaz, madde iletilmez. İletilen şey enerjidir. Periyodik bir dalgada 3 tane önemli kavram vardır. Birincisi dalga boyu. Nedir dalga boyu? Şuraya çizmeye çalışırsak bakınız. Şöyle esnek bir ortamımızın denge hali böyle olursa biz enerjiyi verdiğimiz zaman şu şekilde titreştiğini düşünelim dalganın, ortamın. Şurasına biz tepe deriz. Şu noktaların adı tepedir. Şu noktaların adını da çukur deriz. T'ler tepe, Ç'ler çukur. İki tepe arasındaki uzaklığı arkadaşlar lambda yani dalga boyu deriz biz. Bir tepe ile bir çukur arasındaki, bakın şunu şöyle çizersem, bir tepe ile bir çukur arasındaki bu uzaklıkta lambda bölü 2 olur. Yani dalga boyu ardışık iki dalga tepesi ya da iki dalga çukuru arasındaki uzaklıktır. Periyot bir dalganın oluşması için geçen süredir. Periyot T sembolüyle gösterilir. Birimi saniyedir. Periyodun tam tersi olan bir kavram da frekanstır. Birim zamandaki titreşim sayısıdır. Frekansın birimi hertz'tir ya da saniye üzeri eksi 1 ya da 1 bölü saniye olarak adlandırabiliriz. Burada önemli bir notumuz olsun. Periyotla frekansın çarpımı 1'dir. Çünkü bunlar birbirinin tersidir matematiksel olarak. Örneğin ben herhangi bir soruda işte periyodu buldum. Diyelim ki periyot 5 bulduk. Hemen frekans için 1 bölü 5 diyebilirim. Ya da periyodu atıyorum 1 bölü 2 bulduk. Hemen frekans için 2 diyeceğiz. Birbirinin tam tersidir. Periyot ya da frekans kaynağa bağlıdır. Yani bu dalgayı oluşturan kaynakta herhangi bir özellik değişmediği müddetçe periyot ve frekans değişmez. Bu önemli bir kavramdır. Yani periyot ve frekansa dair bir yorum yapacaksak hemen kaynağa odaklanacağız. Peki ilerleme hızı neye bağlıdır dalgaların? İlerleme hızı da ortama bağlıdır. Bu dalga hangi ortamda yayılıyor? O ortamın özelliklerine bakacağız. Herhangi bir havada yayılıyorsa havanın özellikleri, yayda yayılıyorsa o yayın özellikleri, işte suda yayılıyorsa suyun özelliklerine bakacağız.
Bizim hareket ünitesinden bildiğimiz x eşittir v çarpı t diye bir formülümüz vardı. Yol eşittir hız çarpı zaman diyebiliriz buna. Burada bakınız, aynı formülü dalgalara uygularsak şuradan v'yi çektiğimizi düşünün. V eşittir x bölü t olur. Ben bunu dalgalara uygularsam, dalgaların hızını bulmak istiyorsam mesafe uzunluk dalga boyudur, zaman da periyottur. Eğer aynı formülü, aynı ifadeyi frekansla yazacaksam lambda çarpı f diyebilirim. Çünkü periyotla frekans birbirinin tersiydi. Dalgaları sınıflandırırken iki tane özelliğe dikkat ediyoruz. Birincisi titreşim doğrultusuna göre dalgalar. Titreşim doğrultusuna göre dalgaları enine dalgalar, boyuna dalgalar olarak ikiye ayırıyoruz. Enine dalga nedir? Titreşim doğrultusunun yayılma doğrultusuna dik olduğu dalgalardır. Örneğin şu dalgamıza bakın. Şimdi bu dalgamızın sağ tarafa doğru, bu tarafa doğru ilerlediğini düşünelim. Dalganın üzerindeki noktalar da yukarı ya da aşağıya doğru titreşiyorsa, bakınız şimdi yayılma doğrultusu titreşim doğrultusuna dik oldu. Bu tür dalgalara biz enine dalga deriz. Hangi dalgalar enine dalgadır? İşte elektromanyetik dalgalar, bazı sismik dalgalar, deprem dalgaları, bazı yay dalgaları ve su dalgaları. Boyuna dalga ise yayılma doğrultusu titreşim doğrultusuna paraleldir. Aynı doğrultudadır. Bunun için ne olabilir? Mesela şöyle oyuncak yaylar vardır. Oynarlar, çocuklar oynarlar. Biz bu yayı titreştiririz şu şekilde. Yay titreşirken ileriye geriye, aynı zamanda ileri doğru da hareket eder. Yani yayılma doğrultusu ile titreşim doğrultusu birbirine paraleldir. Biz bu dalgalara boyuna dalga deriz. Hangi dalgalar boyuna dalgadır? Mesela ses dalgasını unutmayın, boyuna dalgadır. Bazı deprem ve yay dalgaları boyuna özellik gösterir. Su dalgaları aslında hem enine hem boyuna özelliği aynı anda gösteriyor. Bakın yukarıda da var. Su dalgaları enine ve boyuna özelliği aynı anda gösteriyor. Fakat diğerleri böyle değil. Mesela bazı yay dalgaları sadece enine özellik gösterirken bazı yay dalgaları sadece boyuna özellik gösteriyor. İkinci bir sınıflandırma yöntemimiz de taşıdığı enerjiye göre. Taşıdığı enerjiye göre dalgaları mekanik ve elektromanyetik dalga olarak ikiye ayırıyoruz. Mekanik dalgalar, dalgaların yayılabilmesi için İlerleyebilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç duyulur. Mesela hangileridir? Deprem, su, yay ve ses dalgaları. Mesela deprem dalgaları toprakta ya da suda yayılabiliyor. Su dalgaları adı üzerinde suda yayılıyor. Ses dalgaları havada ya da katıda yayılıyor. Mekanik dalgaların taşıdığı enerji dalganın genliğiyle orantılıdır. Bakın burayı unutmayalım. Bir de elektromanyetik dalgalarımız var. Elektromanyetik dalgalar yayılması için herhangi bir ortama ihtiyaç duymazlar. Boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Kimlerdir elektromanyetik dalgalar? Radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi dalgalar, görünür ışık, mor ötesi, X ışınları ve gama ışınları elektromanyetik dalgalarımızdır. Dalgalarla ilgili kavrama sorularına bir bakalım. Soru 1. Dalga hareketi ile ilgili aşağıdaki tanımlardan hangisi yanlıştır? A. Art arta gelen iki dalga çukuru arasındaki uzaklığa dalga boyu denir. Bu ifademiz doğrudur. Bu iki tepe ya da iki çukur olabilir. Dalganın ilerleme sürati frekansa bağlı olarak değişir. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü sürat dediğimiz zaman neye bakacaktık? Dalganın yayıldığı ortama bakacaktık. Frekans periyot ile ters orantılı olarak değişir. Bunu konu anlatım kısmında söylemiştim. T eşittir 1 bölü F. Kaynağın birim zamanda ürettiği dalga sayısına frekans denir. Bu frekansın tanımıdır. Titreşen bir noktanın denge konumundaki en büyük uzanımına genlik deriz. Onu da şöyle gösterelim. Şu bizim ortamımızın denge konumu olsun. Şu şekilde aşağı yukarı titreşen bir dalgamız olsun. Şu denge konumunun şuraya olan mesafesi ya da aşağıya doğru olan bu mesafelerine ben genlik diyorum. O halde E de doğrudur. Cevabımız B seçeneği. Soru 2. Yukarıda verilen dalgalardan hangilerinin ilerleyebilmesi için maddesel ortam gerekir? Dolayısıyla mekanik dalgalar hangisidir diye bize soruyor. Mekanik dalgalar. Radyo dalgaları elektromanyetik dalgadır, olmaz. Ses dalgaları mekanik dalgadır. Deprem dalgaları yine mekanik dalgadır. Su dalgaları da mekanik dalgadır. O halde cevabımız 2, 3, 4 olacak. Yani E seçeneği. Hemen 2'nin B'sine bakalım. Aşağıda verilen dalgalardan hangisi enine dalga tanımına uymaz? Bakın konuyu anlatırken ses dalgalarının boyuna dalga olduğuna dikkat edin demiştim. Ses dalgalarının enine bir özelliği yoktur. Fakat deprem, yay gibi dalgalarda enine ya da boyuna özellik ayrı ayrı gözlenebiliyordu.
Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi elektromanyetik dalgaların bir özelliği değildir? Enerji taşırlar. Doğrudur. Dalganın oluşması için bir enerji gerekir. Boşlukta yayılırlar. Boşluktaki hızları sabittir ve ışık hızıdır. Bunu unutmayalım. Boyuna dalga değildir. Bütün elektromanyetik dalgalar enine dalgadır. Bunu unutmayın. Bütün elektromanyetik dalgalarımız enine dalgadır. Parlak bir yüzeyden yansıyabilir. Bu bütün dalgalar için geçerli. İşte dalga olan bir şey herhangi bir engelden yansıyabilir. 3'ün B'si. Aşağıdaki dalgalardan hangisi boşlukta yayılmaz? Bakın elektromanyetik dalgalar boşlukta yayılıyordu. O halde ben mekanik dalgayı arayacağım. Çünkü mekanik dalganın yayılması için bir ortam gereklidir. Hemen ses dalgasını görüyorum. Ses dalgaları boşlukta yayılamaz çünkü mekanik dalgalardır. Soru 4. Özellikleri değişmeyen bir ortamda oluşturulan X ve Y dalgalarının sırası ile frekansları F ve 2F'tir. Buna göre dalgaların dalga boylarının arasındaki oranı bize soruyor. Dalga boyunu şöyle yazabiliriz. Lambda eşittir V çarpı T diyebilirim. Ya da V bölü F diyebilirim. Bize lambda X bölü lambda Y dediğine göre hemen şu şekilde yapalım. Bakın ortamın özellikleri her yerinde aynı dediğine göre ortam da bize hız hakkında bilgi verir. Demek ki iki dalganın da hızı birbirine eşittir. Ben buna V yazıyorum. V ikisine de. Frekanslarını söylemiş. Birincinin frekansı F, ikincinin frekansı 2F'miş. Hemen buradan işlemimizi yaparsak yukarısı 1, aşağısı 1 bölü 2'dir. Ters çevirip çarparsak 2 olur. Hemen cevabımız B olur. Hemen buradan 4'ün B'sine bakalım. Dalgaların ortamdaki ilerleme sürati neye bağlıdır? Bakınız sürat dediği zaman hemen ortama bakacağız. Ortamın özelliklerine bakacağız. Kaynağın frekansıyla herhangi bir ilişkisi yoktur. Genlikle herhangi bir ilişkisi yoktur. Ortamın bir özelliğidir. Cevabımız C seçeneği.